Sözü sana bırakıyorum Sema Hanım.
Evet.
Söz sende efendim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Çok duygusal bir anımda yazmış olduğum, yaklaşık on sene önce yazdım. Beni öldürseler senden vazgeçemem.
Tamam.
Beni öldürseler senden geçemem. Karakterin güzel, değer biçemem. Başkasına gönül kapım açamam. Allah seni benim için yaratmış. Allah seni benim için yaratmış. İkimiz de aynı yolun başında. Bir gün hayalimde, bir gün düşümde. Benim sevdiceğim her an aklımda. Allah seni benim için yaratmış. Allah seni benim için yaratmış. Semada çabuk tut iki elini. Dünyaya değişmem saçın telini. Kimseye kaptırmam ben sevdiğimi. Allah seni benim için yaratmış. Allah seni benim için yaratmış.
Ağzına yüreğine sağlık. Çok güzel bir eseri. E, dinleyicilerimiz için okudunuz.
Teşekkür ediyorum. Tabii biraz müziksiz bu kadar oluyor.
Teşekkür ederim.
Hatam olsa affola.
Şu anda evet şu anda e, albüm e, çıkış start verildi. Anlaşmalar yapıldı. Duygudan neler hissetti şu anda albüm çalışması? Start verildi. Hemen duygularını bir Denizaltı'ya paylaşalım.
Vallahi şu anda duygularımı anlatmak kelimeler yetmiyor.
Evet.
Öncelikle size, çalışanlarınıza, emeğe geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Benim için bu bir lütuf. Yani çok çok memnunum, çok çok mutluyum. Kelimeler izah edilmiyor.
Evet.
Çok duygusal bir anımda şu anda ancak bu kadar konuşabiliyorum.
Sevenlerine mesajın olacak. İşte geliyor albüm yakında. Bir albüm alın, önümü açın. Ne diyorsun? Hı hı.
Vallahi sevenlerim beklesin diyorum. Gümbür gümbür geliyorum. Bu bir şey oldu.
Gümbür gümbür geliyor. Evet.
<laughs> Yani dinleyicilerimize. İnşallah çok güzel olacak. Bu besteleri yapmak için çok çok uğraştım. Yıllarımı harcadım. Yıllar verdim.
Evet.
Önce bir türkü sözüyle oluştu. Daha sonra kendi kendime mırıldandım. Bir ezgiler oluştu. Ve ortaya çok güzel eserler meydana geldi. Bunu da Sayın İskender Bey sayesinde inşallah çok güzel bir albümümüz oluşacak. Onun arkası da geliyor tabii ki. O da sürpriz diyelim ama olsun, ben gene birazcık çıtlatayım.
Klipler geliyor. Ben millet meraklanıyor.
<laughs> Evet, klipler gelecek inşallah.
<laughs> Evet.
Ve önümüz böyle işte güzel şeylerle olacak. İnşallah e, dinleyicilerimiz türkülerimizi beğenirler.
Ve bu türküler aynı zamanda sizin her gün özenle dinlediğiniz ve keyif alıp dinlediğiniz Radyo Doğuş'tan da yayınlanacak. E, Radyo Doğuş hakkında neler söylemek istersin? Radyo Doğuş'u dinliyorsunuz. Bu konuda e, Radyo Doğuş dinleyicilere neler söylemek istersin? Buyurun.
Radyo Doğuş, e, vallahi ben derim ki dinleyin, dinleyin, dinleyin. Çünkü benim gözümde, benim gözümde ya da yani gerçek de bu bir numara diyorum. Daha ne diyeyim, bundan ötesi boş.
Evet. Şu anda dijital yayın, şu an karasal, uydu ve e, internet ve dijital yayında şu anda ulusal radyolar standartı, zaten ses kalitesi, görüntü kalitesi, her şeyle Radyo Doğuş çok teknolojik bir radyo. E, bu konuda